Merhaba çocuklar. Ben Batman Kültür İlkokulu 3. Sınıf öğretmeni Pervin Erdoğan Birkan. Uzaktan eğitim için bugün size matematik dersimizden tartma ve paralarımız konusunu işleyeceğim. Şimdi dersimize geçelim. Dersimiz paralarımız. Kağıt ve madeni paralarımız. Alışveriş yaparken kullandığımız araca para denir. Eskiden insanlar alışveriş yapmak için ellerindeki malları verip ihtiyaçları olan malları alırlarmış. Çünkü o zamanlar para yokmuş. Paranın icadından sonra alışverişler artık parayla yapılmaya başlandı. Her ülkenin kullandığı para birimi farklıdır. Ülkemizde kullanılan para birimi Türk lirasıdır. Kısaca TL ile gösterilir. Para birimimizin sembolü çift çizgili T'dir. Küçük t. Evet, şimdi alışverişlerimizi yapıyoruz. Bir de fiyatı 1 liradan küçük olan alışverişlerde kuruş kullanıyoruz. Kuruş da küçük harflerle KR olarak gösterilir. Evet, ülkemizde kullandığımız para kağıt ve madeni para olarak iki gruba ayrılıyor. En küçük madeni para 1 kuruş, en büyük olanı ise 100 kuruştur. Yani 1 TL'dir. Buradan şunu anlamamız lazım. 100 kuruş 1 TL ediyor. En küçük kağıt paramız 5 TL, en büyük ise 200 TL'dir. Şuradan bakıyoruz. 1 kuruş, 25 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruş, 50 kuruş ve 1 TL madeni paralarımız. Yani 6 tane madeni paramız var. Bir de 6 tane de kağıt paramız var. En küçük kağıt paramız 5 TL, 10 TL, 20 TL, 50 TL, 100 TL ve 200 TL'dir. Bunlar da kağıt paralarımızdır. Biz alışverişlerimizi yaparken bir mal aldığımızda parayla alışverişimizi yaparız. Şimdi burada size 1 TL'ye tekabül eden kuruşlarımızı göstereceğim. Madeni paralarımızı. 100 tane 1 kuruşumuz 1 TL eder. 20 tane 5 kuruş 1 TL eder. 10 tane 10 kuruş 1 TL eder. 4 tane 25 kuruşumuz 1 TL eder. 2 tane 50 kuruşumuz 1 TL eder. Yani buradaki küçük kuruşları toplayarak 1 TL'ye tamamlayabiliriz. Dersin başında da söylediğim gibi 1 lira eşittir 100 kuruş. Yani 1 liramız 100 kuruş ediyormuş. Şimdi burada birkaç tane çevirmeye bakacağız. Sizlerin de dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Şimdi burada 3 lira eşittir kaç kuruş eder? Bizden kuruş olarak istendiği için 1 lira 100 kuruş olduğuna göre 3 lirayla 100'ü çarpıyoruz. Yani 3 ile 100'ü çarpıyoruz. 300 kuruşu buluyoruz.
Diğer bir örneğimizde 5 lira kaç kuruş eder demiş. 5 lirayı 5 ile 100'ü çarpıyoruz. 500 kuruş eder. Şimdi burada üçüncü örneğimizde kuruşu lira kaç lira kaç kuruş eder onu ayırıyoruz. 235 kuruş. Evet, burada dikkat etmemiz gereken 200 kuruşla 35 kuruşu birbirinden ayırarak bulacağız. Çünkü 200 2 liraya tekabül ediyor. 35 kuruş liraya çevrilmeyeceği için burada ayrı ayrı alacağız. 200 kuruş artı 35 kuruş eşittir 2 lira 35 kuruş. Diğer örneğimizde 480 kuruşun kaç lira kaç kuruş olduğunu bulacağız. Yine 400'den 80 kuruşu ayırıyoruz. Liraya çevrilen de çevrilmeyen kuruşları birbirinden ayırmamız lazım. 480 kuruşu ayırıyoruz. 400 kuruş artı 80 kuruş eder. 400 kuruş da 4 lira edeceği için 4 lira 80 kuruş eder. Diğer bir örneğimize dönüyoruz. Burada da lira ve kuruş olarak verilmiş, bizden kuruş olarak isteniyor. 8 lira 45 kuruş kaç kuruş eder? 8 ile 100'ü çarpıyoruz. 800 kuruş artı 45 kuruş topluyoruz. 845 kuruş eder. Bir diğer soru örneğimizde 5 lira 30 kuruşun kaç kuruş olduğu isteniyor. 5 lira 500 kuruş artı 30 kuruş eşittir 530 kuruş eder. Evet, bunlar paralarımız, madeni ve kağıt paralarımız. Şimdi bu paralarla alışveriş yapacağız. Önce tabii ki alışveriş yaparken yapacağımız, alacağımız ürünlerin tartma olarak bir konu olarak işlememiz lazım. Evet, konumuz tartma. Doğadaki maddelerin kütlelerini ölçmek için tartma işlemi yapılır. Tartma işlemi yapılırken kilogram ve gramı kullanırız. 1 kilogramdan daha hafif olan maddeleri gramla ölçeriz. Yani 1 kilogramdan daha küçük olan, az olan ürünleri gramla ölçeriz. Kilogram kg, gram G ile gösterilir. Evet, neler alabiliriz bunlarla? Meyve, sebze, pirinç, un gibi katı maddelerin miktarlarını ölçmek için ölçü birimi olarak kilogramı kullanırız. Eski zamanlarda maddeleri tartmak için eşit kollu terazi kullanılırdı. Burada da gördüğünüz gibi bu eskiden kullanılan, şimdi bazı yerlerde de kullanılıyor ama günümüzde artık çok kullanılmayan bir terazi. Eşit kollu terazi kullanılırdı. Günümüzde dijital tartılar kullanılmaktadır. Şimdi eşit kollu terazi nasıl kullanılır ona biraz değinmek istiyorum. Eşit kollu terazinin iki tane kefesi var. Kefenin bir Bir tanesine ağırlıkları koyuyoruz. 1 kilo, 2 kilo, yarım kilo veya işte gram olarak ağırlık koyuyoruz. Diğer kefesine aldığımız ürünü koyuyoruz. Buradaki çubuk eşitlendiği zaman alacağımız ürün kaç kilo kaç gramdır biliyoruz. Şu an kullanılan dijital tartıda şuradaki zeminin üzerine aldığımız ürünü yerleştiriyoruz. Yukarıdan ve aşağıdan dijital olan yerlerde kaç kilo kaç gram olduğunu kolayca öğrenebiliyoruz. Evet, buna istinaden 1 kilogram 1000 gramdır diyoruz. Evet, demek ki 1000 gram eşittir 1 kilogram. Kilogram cinsinden verilen ve gram olarak istenen işlemlerde verilen kilogram miktarını 1000 ile çarparız. Kısa yoldan çarpma işleminde de öğrendiğimiz gibi sayının yanına 3 tane sıfır koyuyoruz. Şurada bir örnek yazmışım. Hemen bakıyoruz örneğimize. 4 kilogram eşittir kaç gram eder? Soru bu. 4 ile 1000'i çarpıyoruz. Neden 4 ile 1000'i çarpıyoruz? Çünkü 1 kilogram 1000 gram eder. 4 ile 1000'i çarpıyoruz. 4000 gram eder. Evet, kilogramı grama çevirmek için 1000 ile çarpıyoruz. Gram cinsinden verilen ve kilograma çevirmemiz istenen işlemlerde ise sayının yanındaki 3 sıfır silinir. Yani 1000'e bölünür. Burada örneğimizde gösteriyorum. 3000 gram eşittir kaç kilogram eder demişiz. 3000 gramı 1000 grama bölüyoruz. Sıfırlar karşılıklı olarak siliniyor. 3 içinde 1 3 kere var. 3 kilogram eder. Yani 3000 gram 3 kilogram eder. Burada bir iki tane örneğimiz var. Ona da bakıyoruz. 15 kilogram kaç gramdır demişiz. 15 kilogramı 1000 ile çarpıyoruz. 15.000 gram buluyoruz. 20.000 gram kaç kilogram eder? Evet, gramdan kilograma çevirirken 1000'e bölüyoruz. Evet, 1, 2, 3 tane sıfırımızı siliyoruz. 20.000'i 1000'e böldüğümüz zaman 20 kilogram. 18.000 gram kaç kilogram eder demişiz. 18.000 gramı 1000'e bölüyoruz. 18 kilogram buluyoruz. 55 kilogram kaç gram eder demişiz. 55'i 1000 ile çarpıyoruz. 55.000 gramı buluyoruz. Şimdi size çok önemli bir not öğretmek istiyorum. Ya daha öncesinden şuna değinmek istiyorum. Yarım kilogram 500 grama eşittir. Çeyrek kilogram ise 250 gram. Bunu lütfen unutmayın. Tekrar tekrar değinmek istiyorum. Bu önemli. Yarım kilo elma verir misin dediğimizde 500 gram. İşte çeyrek kilo şeker verir misin dediğimizde 250 gram kullanılır.
Şimdi çok önemli ve bir insan, öğrencilerin, insanların birbirine karıştırdığı iki tane kavrama değinmek istiyorum. Kütle ve ağırlık. Kütle ve ağırlık aynı kavramlar gibi görünse de aralarında farklar vardır. Kütle bir cismin değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlık ise bir cisme etki eden yer çekiminin büyüklüğünü ifade eder. Kütle her gezegende aynıdır. Fakat ağırlık yer çekimi kuvvetine göre değiştiği için her gezegende farklıdır. Kütlenin birimi kilogram ve gram, ağırlığın birimi ise Newton'dur. Bunları unutmuyoruz. Kütle ve ağırlık birbirine benzeyen iki kavram da olsa birbirinden ayrılan özellikleri var. Evet. Şimdi problemlerimizi çözeceğiz. Kalemimizi alıyoruz, problemlerimizi çözüyoruz. Birinci problemimiz, evet bakıyoruz, kalemi alıyoruz. Evet. 6 tane, evet şöyle tutturalım. 6 tane 20 liradan 3 tane 10 lira çıkarsa kaç lira kalır? 6 tane 20 lira dediği için 20 ile 6'yı çarpıyorum. 6 kere 2 12, 0'ı aşağı indiriyorum. 3 tane 10 lira dediği için 10 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 1 3, 0'ı koyuyoruz. 120 ve 30. 120'den 30'u çıkartıyoruz. Farkı istendiği için 0, 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıkarsa 90 TL kalır. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz. Ayşe manavdan kilosu 10 liradan 2 kilogram muz, kilosu 15 liradan 3 kilogram çilek aldı. Satıcıya 100 lira verdi. Ayşe kaç lira para üstü alır? İlk önce 10 liradan 2 kilogram muz almış. Önce aldığı muzu bulalım. 10 ile 2'yi çarpıyoruz. 20 TL. 20 TL muza vermiş. Kilosu 15 liradan 3 kilogramda çilek almış. Evet, kilosu 15 liradan 3 kilo çilek almış. Aldığını da çarpıyoruz. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 1 3, 1 de elde 4, 45 TL.
Şimdi Ayşe'nin yaptığı alışverişi ne kadar tuttuğunu bulmak için çilekle muz fiyatını topluyoruz. 5 TL, 65 TL'lik bir alışveriş yapmış. Evet. Ayşe satıcıya ne kadar vermiş? 100 TL vermiş. Ne kadarlık alışveriş yapmış? 65 TL'lik alışveriş yapmış. Para üstünü bulmak için çıkarma işlemi yapıyoruz. Sıfırdan 5 çıkmaz. Evet, bu basamakta bulamadık. Şuradan bir onluk aldık. Burası 10 oldu. Şimdi buraya verdik. 10 oldu. Burası 9 kaldı. Burası 0 kaldı. 10'dan 5 çıkarsa 5, 9'dan 6 çıkarsa 3, burası 0'dı. Ayşe 35 TL birlik bir para üstü alacaktır. Evet, şimdi üçüncü sorumuzdayız. 2 kilogram kıyma 70 lira, 2 kilogram patates 8 liradır. Buna göre 1 kilogram kıyma ve 4 kilogram patates alan Veysel kaç lira ödeme yapar? Evet, 2 kilogram kıyma 70 TL. Ne yapacağız? İlk önce biz 2 kilosu 70 ise 1 kilosunu bulmak için 70'i 2'ye böleceğiz. 7'nin içinde 2, 3 kere var. 3 kere 2, 6 çıkartıyorum. 1, 0 aşağı indirdim. Onun içinde 2, 5 kere var. 5 kere 2, 10. 0, 0. Kıymanın kilosu 35 TL. Evet, 2 kilogram patates 8 liradır demiş. 2 kilogram patates 8 liraysa patatesin kilosunu bulmak için de 8'i 2'ye bölüyorum. 8'in içinde 2 4 defa var. 4 kere 2 8 0. Patatesin kilosu 4 TL. Evet, şu an yaptığımız işlem ürünlerimizin kaç lira olduğu, kilolarının kaç lira olduğunu bulduk. Şimdi bakalım alışverişi ne kadar yapmış? 1 kilogram kıyma almış. 1 kilogram kıyma 35 TL idi. Kıymamız 35 TL almış. 4 kilo patates almış. Buradan bulalım patatesin. Kilosu 4 TL idi. 4 kilo almış. 16 TL'de patatese vermiş. Onu da kıymanın altına yazıyorum. Bu kıyma. Bu da patates. Evet, ikisini topluyorum. Veysel ne kadarlık bir alışveriş yapmış, ne kadar ödeme yapması gerekiyor onu buluyoruz. 5, 6 daha 11, elde var 1, 3, 1 daha 4, 1 de elde 5. Veysel 51 TL'lik alışveriş yapmış. Evet. Şimdi dördüncü sorumuza geçtik.
10 gram karabiber 3 liradır. 80 gram karabiber alan Seçilay kaç lira öder? Şimdi 10 kilogram karabiber 80 ise 3 liraysa 80 gram karabiberin içinde kaç tane 10 gram var onu bulacağız. 80'i 10'a bölüyoruz. Karşılıklı sıfırları siliyoruz. 8'in içinde 1, 8 kere var. 8 kere 1, 8. Çıkardım. Evet, 10 gram, 80 gramın içinde 8 tane 10 gram varmış. 8 tane 10 gram varsa 10 gram karabiber 3 liraysa 8 ile 3'ü çarpacağız. 24 TL öder. Evet. Problem çözerken çocuklar sizden istediğim bize ne verdiği, ne istendiği çok iyi bilinmeli. Verilen, istenen bilindikten sonra problemi çözmek çok basitleşir. Şimdi 5. sorumuzdayız. Mustafa kilogramı 8 TL olan erikten 3 kilogram, evet 8 TL buradan bulalım. 8 TL olan erikten 3 kilogram almış. Çarpıyoruz. 24. 24 TL eriğe vermiş. Kilogramı 1 TL olan muzdan 2 kilogram almış. Kilosu 1 TL ise 2 kilo almışsa 2 ile 1'i çarpıyoruz. Gerçi zihnimizden de çarpabiliriz. 2 TL. Evet, 24 TL ile 2 TL'yi topluyoruz. 26 TL ödeme yapar. Evet. 6. sorumuzdayız. Bir satıcı tanesini 5 TL'ye aldığı yapıştırıcıları 8 TL'ye satıyor. 24 yapıştırıcı satarsa kaç TL kar etmiş olur? Evet. Bir satıcı tanesini 5 TL'ye alıp 8 TL'ye satıyorsa ilk önce 8'den 5'i çıkartıyorum. 3 TL'lik bir kar yapmış. Evet, kaç tane yapıştırıcı satıyor? 24 tane yapıştırıcı satmış. Bir tane yapıştırıcıdan 3 TL kar ediyorsa 24 tane yapıştırıcıdan kaç TL kar eder? Ona bakıyoruz. 3 ile 4'ü çarparız 12, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. 72 TL'lik bir kar yapmıştır. Evet. Şimdi Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum çocuklar. İnşallah sizin için yararlı olacaktır. Tez zamanda bu hastalıklardan kurtulup tekrar birbirimize kavuşuruz. Sizleri çok seviyorum. Bolca kitap okuyun. Kitabın size çok yararı olacaktır. Derslerimizi dinleyin, etkinlikler yapın, evde oyunlar oynayın. Eğitici, eğlendirici oyunlar oynayın. Bu günleri inşallah atlatacağız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, evde kalın.